Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok çılgınca bir video ile sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sersem küreyi açılışa devam ediyoruz şu anda. Çok memnunuz, çok mutluyuz. İçinden çıkan şeylere de çok bayılıyoruz. O yüzden küreye küfretmemeye karar verdik. Artık küre bizim canımız, dostumuz, bir tanemiz, harika, yakışıklımız, dünyalar yakışıklısı hocamız. Arkadaşlar artık Küreullah beyefendiler Hasan'ın yan çarı. Beyaz cami şeyi örtebilir misin şu kürenin başına hemen üst tarafına şöyle. Hemen.
Örtüyorum. Fes mi?
Evet.
Cami şeyin ama.
Evet, cami şey.
Can bir şey be.
Fes de lan şu.
Camiye girerken takılır ya kardeşim.
Minare koy, minare.
Onlara <laughs> oğlum
Küreye minare
Fes de
girmeyin lan.
koy.
takke de bir şey de kanka da cami şeyi deme ya. <laughs> Tamam koydum orada.
Küreye minare koy abi.
Orada kürenin üzerinde arkadan da mübarek bir şarkı çalıyor.
Cami tabii.
Tamam.
Tamam. Çok güzel, harika. Zaten kürenin de başı kapalı, farkındaysanız küre kadın mı lan acaba?
Şimdi.
Neyse. Tamam.
Sümeyye.
<laughs> Sümeyye.
<laughs>
Tamam lan, bulduk. Kürenin adı da bundan sonra Sümeyye, tamam mı?
Sümeyye.
Tamam abi, eyvallah.
Sümeyye.
Sümeyye Ullah beyefendiler. O şekilde.
Sümeyullah.
Hanımefendi.
Abi açınca o zaman daha da tuhaf olacak.
Aa pardon. Evet, Sümeyye.
Allah.
Yamışullah.
Bakalım bizden memnun oldu mu bu taktığımız lakaptan dolayı Sümeyye Ullah hanımefendilere başlıyoruz.
Ben açılışı yapalım hanımefendiyle.
İlk açılış. Birine yamışarak açacağım. 1, 2, 3. Doruk'a yamışayım.
Yamış.
Ya bana geldiğini o kadar iyi biliyorum.
Despot Swain.
Oy.
Oy!
Bu.
Cevher geldi herhalde.
Doruk'a yamış oğlum sen bundan sonra.
Bir dakika.
Cevher gelmişse.
Cevher.
Aha!
Oy.
Yes.
Bir dakika hemen yamışayım bari ya.
İşte bu be.
Yalnız bu
İşte bu be.
Ki.
taktiği bir daha deneyen olursa bana yamışana yamışırım.
Banu ya.
İşte bu be. Bak bundan alabiliyoruz.
Bu
Bekle. Bekle. Bundan alabiliyoruz. Bekle.
Dur abi, sona sakla onu.
Evet bekle.
Kalsın.
O zaman çok güzel. Yamıştık. Çok güzel.
Belki bir daha yamışırsın falan.
Evet.
Demek ki yamışma kelimesini kullanınca birisi üzerinde oluyormuş kanka.
Sümeyye ve Sümeyyeullah hanımefendiler isminden de çok memnun oldu herhalde büyük ihtimalle.
Büyü büyü büyü.
O zaman ikinci küçük küre açılışımızda seri artı çok yenilmez kalkan darbesi yeri çağır. Sürat coşkusu gerçekleştiriyorum. Oo, Hasan'a yamışayım.
Gözlerini kapat şöyle. Oo.
Ya senin suratına.
Bu güzel ya. Ben de
Bizden çıkan şey.
Tam.
Abi bak, Hasan abiye yamıştın ya.
Kanka bu ne? <laughs> Bir şey diyeceğim.
AD carry main. Hani Rammus AD carry'lerin kalktı ya.
Rammus'un herhangi bir efsanevi kostümü çıksa da şu anda ben sevinmezdim açıkçası. Ramus ne oğlum?
Kardeşim.
<laughs> Neden Sihirdar Vadisi'nde böyle bir
Armadillo
Lan Ramus yanlış yere geldin Ramus.
karakter var?
Bana değil, Ramus 53'e gitmen lazımdı.
Ya AD carry main'ler konuştu.
Yanlış geldin. Evet, şimdi bu videoya özel de şu anda Utku'ya yamışa yamışa bu küreyi açıyorum. Utku'ya özel duble yamışayım diyorum.
Çok
Ejder Kılıç Riven.
Bu çıkmıştı bir ara yine. Yok. Bu değildi, bu değildi.
Utku sana ben de yamışabilir miyim?
O başka bir şey.
ben de yemişim.
Gerek yok abi.
Gerek yok abi. <laughs> Erden abi yamışsa yeter.
Ya ben Özelliğim ya.
O zaman ben müzik botu var ya odada, bak müzik botu görüyor musun şu an Erdem? Göster müzik botunu.
Oha.
Müzik botuna mı yamışacağız?
Müzik botuna yamışıyorum kardeşim.
Tamam, müzik botuna yamışacağız.
Evet, ona yamışıyorum şu anda. Süpermen müziği, ver Süpermen müziği.
Evet. Discord'daki Tükür kardeşim açıyorum.
Puh.
Oy.
Oy.
Oy! Şayvana.
<laughs> Gayet iyi lan.
Yalnız ben bir şey diyeceğim. Bu kostüm ben kostümü değil. Bu çarı ben çok seviyorum. Kostüm gelmesi iyi oldu.
Güzel.
Destansı mıydı neydi?
Destansıydı.
Estağfurullah.
Tamam.
Destansı değil mi? Çok güzel.
Tel başa döndü şu anda. Son gelip dolaşıp bu treni yaptıysak bu tren gelip bana girmez mi? Girer tabii ki. Gireceği üzere de şu anda son girişi kendime yapıyorum. Kendime böyle haşır huşur yamışıp yamışa yamışa.
Kelime anlamı ne?
Yamışmak, yanaşmak gibi bir şey yani. Aynı şeyde. Kelime anlamı yok zaten.
Küre bize yamuşmasın da.
Hepimiz birlikte tur atıp Endop'a yamışıyoruz. Yamışıp açıyoruz şimdi bak. Sıra Endop.
Endop'a yamıştık şu anda.
Endop'a yamıştık. Bütün Discord'daki herkes Endop'a yapıştı. 500 üye var şu anda. Hepsi Endop'a yapıştı ve açıyoruz küreye. Açıyoruz. Açtık.
Endop kimdi bu arada?
<laughs>
Ya.
Evet böyle Endop sen kimsin lan?
Beri bak lan.
Aha Ejder Kahini Udyr.
Endop kim? <laughs> Oy!
Bir şey diyeyim mi? Bugün Udyr muhabbeti yapmıştık üstünde.
Bu ne oğlum? Evet, Udyr muhabbeti olmuştu bugün.
Evet lan. Hep Udyr muhabbeti olmuştu ama.
Bir tık Udyr muhabbeti olmuştu chatte bugün.
Hatta Udyr'de en çok söven ben olmuştum.
Doğru doğru. Şu an bana dönüyoruz arkadaşlar. Şu an kendime yamışacağım. Bakayım ne çıkacak. Kendime doğru bir yamışayım ben.
Kesin detone olmasın peki.
<laughs> Konuşurken de hop. Puh.
Ben doğuştan böyle olacağını biliyordum ama diyemedim. İnanmazsınız.
Endop.
Yüzündeki dövme güzelmiş bu arada.
Odadan siktir git.
Veya yarık mı artık?
Dövme abi dövme.
<laughs>
<laughs>
Ya ben kimim ki?
Evet, Sümeyyeullah hanımefendiler, Sümeyyeullah hanımefendilerin son 5 küresine yamışmış bulunmaktayız şu anda.
Dövme.
Küreye doğru ilerleyişin, küreye doğru, Hasan Hoca ile Küreye Doğru programına hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Yani evladım, bu küreden Allah'ın izniyle bu Sümeyyeullah kardeşimizden güzel bir şeyler çıkarmasını umuyoruz. Bakalım. Burada toplanmışız kardeşim. 3, 4, 5, 6 kişi. Bakalım bot da var. Onu da say. 7 kişi burada toplanmışız. Bakalım. Allah'ın izniyle güzel bir şey çıkacaktır inşallah.
Hocam bu arada botla aranız nasıl sizin botla?
Aram iyidir evladım. Yani dediğim zaman benim güzel güzel şarkılarım bana açıyor. Ama yok hayır hocam açmam demiyor yani.
Geçen istediğiniz müziği açmamış, trip falan atmış böyle, ne bileyim.
Köle amına. Terbiyesiz.
Yani ben ona trip atmasının caiz olmadığını söyledim. Caiz olsaydı eğer zaten buna <laughs> Doruk.
Şerefsizler ya.
Roleplay devam etmedi oğlum.
Adam kendini peygamber ilan etti.
Dayanamadım. <chuckles>
Hocam peki yeni bir şey var. Hocam bir bakar mısınız bu tarafa? Bir şey söyleyeceğim ben size. Bu yeni bir trend var burada.
Buyur evladım, buyur evladım. Dinliyorum.
Bu bizim kanalın oluşturduğu bir şey. Bu küreye doğru yamışıyorlar.
Evet, evet.
Hani erkek kadın demeden Sümeyye Ullah'a küreye doğru yamışıyorlar hocam.
Oha amına.
Yavşak mı buradakiler?
Yani evladım, <laughs>
Üstüme o kadar alındım ki.
atlatalım evladım.
Tamam hocam. Bu küreyi patlatıyorum. <laughs> Atletlerle beraber küreyi patlatıyorum. Hop. Güm. Hocam, hocam, hocam SUV model Singed çıktı hocam.
<chuckles>
SUV model Singed çıktı. Range Rover'a benziyor aynı.
Kaç?
Kaldırırsın. <chuckles> Tamam hocam.
Arkadaşlar bu arada Hasan Hoca sevenlere de bir roleplay olsun diye böyle bir ufak bir şey yapmak
Tamam.
Bir yamışalım.
istedik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen, aynen.
Bütün Discord ekibiyle küreye yamışıyoruz ve açıyoruz. Yamıştık. Hop. Anasını. Kumların hayaleti Pyke. Bir Pyke videosu gelir.
Discord ekibinin haberi yok demiştim.
Tamam.
Bir Pyke videosu gelir. Evet, çok yamışmalı bir video oldu ama olsun. Yani biz önüne geleni yamışırız zaten Aram Bro ekibi olarak.
Yamışan yamışan ama. <chuckles>
Mesela yani o yüzden diyoruz ya, eski trafik lambalarından kim vardı?
Zaten hepimiz o yüzden korunmalıyız.
Önceden Hasan abiniz komple yeşil yanıyordu.
Herkese go amına.
<laughs> Açtım. Ateş Diş Warwick.
Güzel. Güzel bu arada.
Destansı değil ama güzel ya.
Elementalist Lux.
Haydi be! Oh!
Ebedi be.
Kalıcı, kalıcı. En iyi kostüm.
İşte bu.
Hımm.
Ben dedim abi taktik bu.
Melek.
Ulan ben iddiaya girecektim. Keşke girseymişim ya.
Kanka bir de kalıcı olarak açılabiliyor Hasan.
Oğlum Erden'in çarı değil mi bu?
Hızlı hızlı açacağım.
Oğlum Erden'in şu anda böyle patlaması falan lazım. Kameraya falan yumruk atması lazım sevinçten böyle.
Evet. Niye çıkmıyor
Kanka şok oldum ve çok inanılmaz seviyorum ben bu kostümü.
Lux oynuyor ya sürekli.
İnanılmazım şu an. Acayip.
Ebedi kanka.
Galiba
Ebediyen senin olacak. Ebediyen kanka.
en main serisi veren
Ebedi kılıç gibi düşün bak. Böyle sürekli sende olacak.
Hop. Puh. Geleneksel Lee. Çok iyi.
Muay Thai'yi yeni açmıştım.
Mighty'yi yeni açmıştım.
Kostüm çok güzel bu arada.
Abi.
Oynadığı çarlar gelmedi mi bu arada?
Evet.
Abi bir de şey var, cevher var.
Abi Cevher'in
Aç
Aa cevher dur.
var.
Son cevheri de açalım.
Unutsam ben.
Abi beklemeden <unintelligible> çıkacak.
Bakalım son sandık. Hextech anahtarı çok güzel.
Evet.
Bakalım bu hala bana yamışmadan gelen şeyler bu arada.
Son sandık arkadaşlar açıyoruz.
Baş.
Bunu arıyordun.
Bunu mu arıyordun? Başı mı arıyordun kanka? <chuckles> Başı buldunuz.
Bir şey diyeyim mi? Direkt koleksiyon.
Tebrikler.
Warwick'i şey yaparım diye düşünüyorum ben. Kullanırım diye düşünüyorum.
Oynarsın abi de dönüştürme ya.
O güzel kostüm bir de şey değil, kötü değil.
Despot Swain.
Burada Swain de oynarsın. Swain'i
Ne var bir doğuş
<unintelligible> De bile. Hasan Hoca
ayrıldı.
Udyr oynamasam bile o kostüm kalsın. Çok güzel la.
Oy!
Tam buradan da roketi attık.
Bu da güzel bu.
Astronot değil mi lan?
Kanka bu çok kötü ya.
Abi burada bitir bence bak doruk noktası gerçekten videonun doruk noktası sal bence.
Kötüydü.
Arkadaşlar şimdi ben buradan bir şey açacağım ama neyi açacağım? Pike.
Açma açma. Ha,
Abi Despot Swain aç bence.
Aç.
Orman falan oynuyorsun ya. Shyvana oynarsan kanka.
Her türlü Hecarim gibi yani. Rahat rahat domine edersin oyunu ve kostüm de yakışır yani.
Bence Warwick'i aç.
Tamam.
Gidin harman ol diye.
Şayvan'a kalsın çünkü orman oynarsan Şayvan'a tertemiz.
Olur olur, tamam.
Warwick çok güzel abi.
Açacak mı?
Açtım.
Çok güzel.
Okey.
Verme verme, tut abi.
O zaman videomuzu sonlandıralım.
Aynen.
Arkadaşlar videomuzun sonuna yavaştan yamışmış olduk. Bu tarz içeriklerin <laughs> devamı için Hasan'a abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Konuşalım.
<laughs> Evet, Hasan'a güzel böyle güzel iltifatlar da aşağıda yorumlar kısmında bekliyoruz.
Hemen.
Böyle en güzel iltifatı başa sabitleyeceğim aynı şekilde. Yayınlarımıza da bekliyoruz sizi. Yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Hadi gelin yayınlanalım.
Aşağıya ekliyorum Twitch TV Aram Bro.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Ki öyle.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.